Hepinize yeni bir günden merhaba arkadaşlar. Ee, kanalımıza hoş geldiniz diyorum. Ee, nasılsınız, iyisiniz inşallah. Bizler çok iyiyiz. Ee, evet, şimdi e, yine ocak başındayız, mutfaktayız. Ne yapacağız? Ee, hemen şöyle e, önce söyleyeyim tarifin adını. Muzlu rulo pasta yapacağız. E, kremasını yapmakla işe başlayacağım. Önce pastacı kremasını. E, neler var içinde hemen onu söylemek istiyorum. E, şöyle dört yemek kaşığı şeker var. iki buçuk e, yemek kaşığı un var. E, bir paket vanilya var. E, şurada da bir yemek kaşığı nişasta var. Bir yemek kaşığı da tereyağı ekleyeceğim ama onu e, piştikten sonra muhallebisi e, ve iki buçuk su bardağı süt, yani beş yüz milim. beş yüz milim yani iki buçuk su bardağı da süt ilavesi yapacağım. Önce e, kremamı yapacağım. Daha sonra da pastasını yapacağım. Ondan sonra da hepsini birleştireceğim inşallah. Evet, yaparken dedim çekeyim. Bayağıdır böyle ara vermiş gibiydim. Hani böyle ara kesitli bir şekildeydi. Yani artık zaten herhalde günü gününe her gün değil de yani belli aralıklarla çekmeyi düşünüyorum zaten. Hani ne zaman çekersem o zaman gibi. Çünkü öbür türlü ben de strese giriyorum. Bugün video yok falan gibi. Onun için öyle bir karar aldım ama yayın saatimi değiştirmeyeceğim. Yayın saatim on bir olarak sabit kalacak. Evet, ben kremasını hazırlayayım. Ondan sonra pastayı yaparken görüşelim. Evet, kremamız oldu. Ceylan gözü pıt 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 atmaya başladı. Şimdi şöyle bir yemek kaşığı tereyağı ilave ediyorum. Şöyle karıştırıyorum. Bu parlaklık veriyor ona, muhallebisine. Evet, pastacı kremamız hazır. Yani bu aşamada mesela isterseniz içine e, yarım paket şanti de mesela ekleyip çırpabilirsiniz. E, şanti de çünkü böyle e, kremalar, e, kremalara çok lezzet veriyor. Ekleyebilirsiniz yani. Evet, bu tarafta da şimdi kek malzemelerimi hazırlıyordum. Şimdi kek tarafına geçebiliriz. Evet, keki için de e, dört yumurta kırdım. Şöyle tam dolu bir e, çay bardağı değil, şöyle bir parmak eksik e, bir çay bardağı, ay çay bardağı diyorum, su bardağı ama tam dolu dolu değil. E, yumurta, yumurtaya şekeri ekliyorum ve güzelce bu balon balon olana kadar, köpürünceye kadar güzelce çırpacağım. Ondan sonra da ununu e, ve vanilyasını ekleyeceğim. Sonra fırına gidecek. Ben şimdi çırpayım, görüşürüz diyorum.
Evet, yumurtayla şeker gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde böyle özleşti. Sanki krema kıvamında gibi oldu. Şöyle görüyorsunuz. Yani böyle çok güzel çırpılması lazım. Havasını daha fazla öldürmeyeyim. Ee, ve benimkiler biraz sarı olabilir. Çünkü köy yumurtası olduğu için rengi biraz daha sarı. Şöyle bir su bardağı da unum var. Onu ekliyorum. Ondan sonra şöyle e, kabartma tozumla vanilinim var. Onu ekleyeceğim. E, fırınımı da bu arada çalıştırdım. Bunları çünkü ekleyince fazla e, mikserlemeyeceğim. Hemen şöyle karışacak. Ondan sonra da yağlı kağıt serdiğim fırın tepsisine koyacağım. Ondan sonra fırına girecek zaten. Evet, ben bunu da çırpayım, görüşürüz. Evet, şöyle güzelce çırptım gördüğünüz gibi. Şimdi şöyle yağlı kağıdımı getirdim. Bunu direkt bunun içine dökeceğim. Fırınımda dediğim gibi çalıştırdım yüz yetmiş derecede. on iki dakika kadar pişireceğim. Şöyle.
Rulo pasta.
<laughs> Evet. Şöyle güzelce yayacağız ve e, fansız olarak pişireceğim. Ben yayayım, ondan sonra görüşelim. Evet, güzelce yaydım. Eşit bir şekilde yaymaya çalıştım daha doğrusu. Şöyle bir, iki, üç kere vuruyorum. Ondan sonra doğru fırına gidiyoruz. on iki dakika, yani on dakika, on iki, on üç artık hani fırın çünkü farklılık gösterebiliyor. O ayarlarda pişireceğiz. Evet, gördüğünüz gibi kekim şu şekilde güzelce pişti ve çıktı. Evet, gördüğünüz gibi kekim bu şekilde güzelce çıktı. Hemen e, sıcağı sıcağınayken bunu şöyle rulo şeklinde sarmamız gerekiyor ki çatlama, hani kırılma olmasın. Bu şekilde sarıyoruz. Evet, rulo şekilde yapıp sofra beziyle biraz soğumaya bıraktım. Bu şekilde hazır. Ee, şimdi e, kremasını süreceğim. E, dolaba atacağım ara kremasını. E, hazırlamıştık ya birlikte en başında. İçine dediğim gibi siz şey de koyabilirsiniz. E, şanti. O da çok yakışır. Ee, üzerini süslemesine de e, krem şanti de olabilir. Böyle sade bir şekilde de hani bırakılabilir. Şimdi önce şu kağıdından bir ayırayım. Şimdi bu kadar büyük kap bulamayacağım için ben tepside hani e, şekil vereceğim. Daha sonra yanlardan kestiğim zaman o zaman resmini falan da çekmek için başka bir şeye alırım.
Evet, bu şekilde çıkardık. Ben muzlarımı da alıp geleyim. Kalınlık olarak da şöyle görebilirsiniz kalınlığını. Görünüyor galiba, evet. Ben şimdi muzlarımı alayım, hemen geleyim. Evet, şimdi böyle herhalde açımız iyi gibi geliyor bana. Şimdi şöyle arasına kremasını şöyle hepsini dökeyim. Evet, kremamı güzelce yaydım. Ee, sadece şu uç kısımlara çok fazla götürmedim ki. E, çünkü rulo şekilde sardığımız zaman hani kenarıya kenarıya <laughs> kenara taşma yapmasın diye. Evet, şimdi arasına şöyle muzlarımı koyacağım. Şu şekilde birinci muzumuz. Bir, iki. Evet, şöyle getireyim. Şurada üç olsun. Biraz dışarıya taşıyacak ama bol muz olsun. Evet, şimdi. Evet, şimdi Bismillah diyelim ve güzelce saralım. Evet, bu şekilde sardım. Şimdi biraz dolaba göndereceğim. Dolapta soğuduktan sonra bu üzerinin e, şekliyle birlikte, yani süslemesiyle birlikte devam ederiz. Şimdi bu dolapta şöyle biraz iki üç saat böyle kreması da donsun, hani içindeki kendine bir gelsin. Yani bu şekilde de servis edilebilir. Üzerine pudra şekeri serpip e, veyahut da e, azıcık böyle bir krem şantiyle de süslenip o şekilde de servis edilebilir. O tamamen tercihe kalmış. Ben şimdi bununla birlikte atacağım dolapta. Ondan sonra da diğer başka bir kaba alırım. Şu kenarlarını da kesip önce bir güzelce e, kendine gelsin diyorum. Şimdi şöyle krem şanti çırptım. Üzerine süsünü yapmaya geldi sıra. Dolapta biraz dediğim gibi dinlendirdim. Ya şöyle hoş bir kapta sunum yapayım, göstereyim istedim ama öyle çok hoş da bir kabım buna göre uzunlukta yok. Onun için de yani artık olduğu kader, olmadığı keder mi derler. Şöyle şu baş kısımları biraz daha böyle boş bir şekilde oluyor ya. Bunları şimdi yeriz. Şuraları şöyle Bismillahirrahmanirrahim deyip yamuk mu kestim biraz sanki. Ha, şöyle alayım. Ve şuraya geçireceğim bunu. Bismillah deyip.
Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Şimdi buranın içinde süsleyeceğim. Ben şu ellerimi bir halledeyim geleyim. Evet, şimdi şöyle o parçaları aldım. Şimdi üzerine şantileme zamanı. Ya dediğim gibi eğer ki süslemek tamamen size kalmış. Kakaolu şantiyle de yapabilirsiniz. Veyahut da hiç e, şanti sürmeden direkt pudra şekeriyle de, hani o sade haliyle de çok güzel oluyor. Şöyle bir sürelim. Ya dediğim gibi işte şöyle şık sunumluklarım yok. Şöyle şık sunumluklarım olsaydı daha gösterişli, afilli bir şeyler çıkardı ortaya ama ne yapayım? Şöyle Bismillah deyip işte şu ön kısımlar falan görünmeyecek. Resmi çekerken de sıkıntı olacak işte. Olsun, ne yapalım, can sağlığı. Ama hani çekimler, görseller de izlenme açısından hani şey oluyor. İzleyici yani önce çekmiş oluyorsunuz. Daha sonra görselle çekmiş oluyorsunuz. Daha sonra zaten video izlenmiş oluyor. Görsellik yani önemli. Gerçi şey de yapabilirdim aslında. Bak o da aklıma şimdi geldi. Bunu ortadan ikiye kesip daha böyle küçük kaplarda yapabilirdim. Artık neyse, bu böyle olsun. Bir dahakinde öyle yaparım. Hem iki tane farklı süsleme modeli göstermiş olurdum aslında. Neyse. Ben şöyle tamamen bir düzleyeyim. Ondan sonra görüşelim. Şu anda bir kararsızlık yaşıyorum. Üzerine e, süslemesi açısından nasıl süslesem diye düşünüyorum. E, bir çikolata rendesi mi yapıp böyle bir döksem diye. Hem size de fikir olsun, söyleyeyim fikirlerimi de. Bir de karamel sosum var benim. Karamel sosu şöyle şöyle gezdireyim mi diye düşünüyorum. Ya da çikolatayı eritip böyle ince ince şekilde de hani sıkılıp gezdirilebilir. Yani tabii süsleme tamamen size kalmış. Ben de şu anda Hindistan cevizi aman Antep fıstığı falan olmadığı için o da güzel bir şekil verebilir. Şöyle şöyle şeritler yapacağım. Bu da hani dekoratif dursun diye. Evet, süslemek tamamen insanların kendi zevkinde olan bir şey.
Evet, çatalla şu şekilde süsü verdim. Ama ben en iyisi karamel sos dökeyim şöyle. Bekleyin, geliyorum. Evet, karamel sosumu aldım ve geldim. Çikolata sosu olsaydı da güzel olurdu. Ama bu azonluk değil herhalde inşallah. Ha. Evet, şimdi şöyle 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 gezdireceğim üzerine. Dediğim gibi çikolata rendesi de yapabilirsiniz. Çikolatayı da eritip o şekilde gezdirebilirsiniz. Şöyle şöyle gelişi güzel şekiller halinde sıkacağım. Görsellik şöleni de olsun.
Güzel. Çok güzel. Aha, çok güzel. Bayıldım.
Ay bismillah. Evet, pastamız bu şekilde hazır. Yani siz farklı farklı da süsleyebilirsiniz. Ha, ya da şöyle de yapabilirdim aslında. Bak o da şimdi aklıma geldi. Ee, karamel sosu şöyle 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 sadece şerit halinde sıkıp kürdanla şöyle ileri geri de yaptırabilirdim. O da güzel bir şekil veriyor. Ama e, size de fikir olsun. Hani söyleyeyim ki e, siz yaparsınız. Evet, ben şimdi ekran görüntüsü almaya çalışacağım. Dediğim gibi hani gösteriş, sunum, e, tabakları, kabı çok önemli. Evet, görüşürüz diyorum. Çünkü tabağı aldığımda yerken de çekmek istiyorum. Evet, şimdi sıra geldi pastamızı kesmeye. Bismillahirrahmanirrahim diyoruz. Şöyle kesildiği zamanda da göstereceğim. <laughs> Mum mu? <laughs> Oo, güzel kızım. Evet, bugün e, yarın e, eşimin Murat'ın, öbürsü günde Batuhan'ın doğum günü yirmi yedi yirmi sekize.
Anne benim doğum günüm yok.
Miray da dedim ki mum yok dedim. Al anne mum diyor. <laughs> Kocaman mumu getirmiş.
Ama benim doğum günüm.
Seninki de daha var aşkım. Evet, şimdi bari mum dikelim, üfletelim bari. Gönlü olsun. Ben şu tabağa bir alayım pastayı. Evet, şöyle şu açıdan da göstereyim istedim. Şöyle süsümüz bu şekilde. Şey, ışığa doğru yaklaştırıyorum. Onun için biraz havada tutuyorum. Ee, şöyle kalınlığı falan da gayet iyi. Şimdi bir de tadım testi yapalım. Evet, şimdi sıra tadım testinde. Miray Hanım tatmak istedi önce. Evet. Nasıl?
Güzel.
Güzel mi? Evet. Şimdi bir tane de ben alayım.
Hı hı. Karamel de vallahi ayrı bir lezzet katmış. Tavsiye ediyorum. Hı hı.
Anne ben azıcık bal olmasaydı daha iyi olurdu diye düşündüm.
Karameli mi sevmedin? O karamel zaten zevke göre kızım.
Bal diyor.
İsteyen hani koyabilir, isteyen koymaz. Hı hı. Batuhan'a.
Yok.
<laughs> Evet, azap gibi oluyor. Evet arkadaşlar. Ne diyorduk Miray? Buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyoruz.
Yin. Like.
Evet, like.
<laughs>
Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın diyoruz.
Anne, arkadaşlar böyle yaparsanız beğenmeyin. Sakın böyle yapmayın. Böyle yapın.
Evet, öyle yapın arkadaşlar. Ee, ayrıca o zil işaretini de tümü olarak işaretlerseniz biz ne zaman video yüklersek e, o zaman anda haberdar olursunuz diyoruz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Like atın. <laughs>